Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı sultani bezelye tarifini paylaşacağım. Tenceremize zeytinyağımızı ve tereyağımızı koyuyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanlarımızı ilave edip pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Kavrulan soğanlarımıza kıymamızı ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. Kıymamızı da kavurduktan sonra biber salçamızı, domates salçamızı ilave edip tekrardan kavuruyoruz. Kavrulan kıymamızın üzerine sultani bezelyemizi koyup kavuracağız. Bezelyenin kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam edeceğiz. Kavrulan bezelyemizin üzerine tuzumuzu ve üzerine çıkana kadar kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişiriyoruz. Sultani bezelyemiz pişti. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Sultani bezelyemiz servise hazır. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.